Selamlar. Bugün sizler için şurada gördüğünüz kappa emojisinden bahsedeceğim. Bu emoji nasıl ortaya çıktı, neden bu kadar popüler oldu? Bir de bununla ilgili bir efsane var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Golden Kappa denilen bir olay var. Bunun da detaylarını birazdan size söyleyeceğim. İlk olarak bu emoji nasıl ortaya çıktı onu söyleyeceğim. Bu arada bu emojiyi siz kullanabilirsiniz. Herkeste olan bir emoji, bunun için birine abone olmanız gerekmiyor. Şuradaki global emojilerin arasında en altlarda yer alıyor. Şu emojiyi de şurada görebilirsiniz. Ee, bu emoji nereden geliyor? İlk olarak ondan başlayayım. Şurada suratını gördüğünüz insan Forsen Kappa denilen adam. Yani soyadıyla biz sesleniyoruz aslında bu emojiye. Bu bir Twitch çalışanı ve Twitch'e bu emojiler geldiğinde ilk olarak kendi kafasını kesip koyuyor. Daha sonra rezil olduğunu düşünüyor ama Twitch'te bir efsane oluyor kendisi. Hepimiz zaten bu adamın suratını artık biliyoruzdur. Dediğim gibi bu bir Twitch çalışanı. Kendi suratını buraya koymasıyla biz onu bu şekilde tanımış olduk. Bu ne için kullanılıyor onu söyleyeyim. Alaycı bir ifadeyle yazdığınız bir şey için bu emojiyi kullanabiliyorsunuz. Ee, bu arada bununla ilgili de bir efsane var. Golden Kappa denilen bir şey var. Yani altın kappa diye de çevirebilirsiniz. Çünkü genelde Türkler kappa diye okuyor bunu. Ee, Golden Kappa nasıl bir şey onu söyleyeceğim. Ee, Twitch günde sadece bir kişiye bunun altın versiyonunu veriyor. Yani bunun e, golden versiyonunu veriyor ama bunun neye göre verdiğini söylemiyor. Yani bir gün size vermiş olabilir ve bunu siz kaçırmış olabilirsiniz. Bu yüzden her gün bu emojiyi chat'e atmayı unutmayın. Bir şeyle birlikte bunu atabilirsiniz. Bu emojinin e, altın versiyonu var. Sadece bir kişiye gittiği için o kişi çok özel kabul ediliyor. Ve çoğu insan bunun altın versiyonunu almak için her gün chat'e yazı yazıyor. En son GlitchCon döneminde, yani şu rozeti aldığımız zamanda Twitch bunu herkese bir günlüğüne vermişti. Yani altı saat gibi bir süreç için vermişti ve daha sonra bu kayboldu ve ondan sonra da yine günde bir defa altın kappa vermeye devam ediyor. Şurada gördüğünüz emojinin altın versiyonu. Eğer siz de size gelmiş mi gelmemiş mi diye kontrol etmek için bunu sürekli chat'e atmanız gerekiyor. Yani günde bir kere atmanız gerekiyor. Bir de mesela şurada gri gibi duruyor ama attığınızda aslında golden olabiliyor. Yani e, günde bir kere kullanırsanız size gelmiş mi gelmemiş mi diye görürsünüz. Twitch'in size altın kappa verip vermediğini kontrol etmek için her gün bir kere chat'e atmanızı öneriyorum. Dediğim gibi burada gri duran, daha sonra burada chat'te altın olarak gözükebiliyor. Böyle de bir olay var. Twitch bunu uzun süredir yapıyor. Eğer hala size gelmediyse özel hissetmek için her gün atın. Belki de bu şanslı kişi siz olursunuz.
Ee, sadece bunun için bekleyen insanlar var. Her gün deneyen insanlar var. Bunlardan bir tanesi de siz olabilirsiniz. Belki bir gün size çıkar. Daha önce size bu şekilde bir emoji gelmiş miydi? Bunu da lütfen yorumlara yazın. E, çünkü Twitch'in e, o kadar fazla kullanıcısı var ki, e, dünya üzerinde o kadar kullanıcısı varken yirmi dört saatinde size bir özel bir emoji veriyor. Bunu da yirmi dört saat boyunca istediğiniz her chatte kullanabiliyorsunuz. Böyle de bir durumu var. Bu arada altın kappa ile ilgili bir sürü teori ortaya atıldı. Mesela bunlardan bir tanesi şuydu. Bu emojinin, e, doğum günlerinde, e, verildiğiydi. Bu da, e, doğrulanmadı tabii ki. Bunun, e, daha sonra, e, doğru olmadığını kanıtladılar. Daha sonra bununla ilgili Twitch'e açma yıl dönümünde verdiği söylenmişti. Bunu da yine, e, doğru olmadığı kanıtlandı. Yani Twitch'in size ne zaman vereceği belli olmuyor. Bu emoji bir günlüğüne sizde kalacak. Bence kontrol edin. Evet, bugün size şurada gördüğünüz kappa emojisinden bahsettim. Bu emoji nasıl ortaya çıktı, ne anlama geliyor ve altın kappa efsanesini, bunları size anlattım. Umarım sizin için de işe yarayan bir video olmuştur. Ben YouTube'a baktım, bununla ilgili hiçbir açıklama yapılmamıştı, yani video yapılmamıştı. Ben de sizler için bunu çekmeye karar verdim. Merak eden varsa bu videodan öğrensin diye. Ee, videomun sonuna geldim. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni desteklemek için aşağıdaki ByNoGame linkinden bana bağış gönderebilirsiniz. Adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Eğer maddi olarak destekte bulunamıyorsanız, e, kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarıma like ve yorum atabilirsiniz. Bu şekilde de bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.